Al bakalım. Hı. Minnak sana da getireceğim, bekle. Sana da getireceğim, bekle. Hı. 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 Kara kız, gel bebeğim. Gel. Gel kara kızım. Hı. Bebeklerim. Oy bebeklerim. Hı. Gel kara kız. Kara kız gel. Gel. Gel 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 gel. Gel kara kızım. Gel kızım. Gel. Gel kara kızım. Gel. Gel kara kızım. Gel. Gel bebeğim. Gel gel gel. Gel kara kızım. Gel. Hı. Kara kızım da yesin. Kara kızım da yesin. Kara kızım da yesin. Hı. Gel kızım. Kara kız. Gel. Kim? Yemek ister misin? Al bebeğim. Al minnak. Hı. Minnak. Hadi bakalım. Hı. Minnak. Minnak. Kızım benim. Hı. Al şirin. Al şirin. Hı. Hı. Al bebeğim. Hı. Al şirin benim. Ay yerim ağzını bebeğim. Minnak. Kara kız. Şero.